BitMan Cripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün videomuzun konusu Dogecoin arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dünden itibaren Dogecoin yeni rekorlar kırdı ve yeniden bir yükselişe geçti. Elon Musk da 8 Mayıs'ı yeniden bir Dogecoin günü ilan etti. Ve bu yükselişi nereye kadar çıkar? Yani dikkat etmeniz gerekenleri sizlere söyleyeceğim. Aynı zamanda benim de neden Dogecoin almadığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Hani tamam çok güzel de yükseliyor ama bunun tabii ki arkasında bildiğim birkaç neden var. Onları da sizlere açıklayacağım arkadaşlar bu videomda. Öncelikle şöyle piyasaya da bir genel olarak bakmak istiyorum. Şöyle baktığımda arkadaşlar coin360.com'dan piyasanın yoğun olarak yeşil olduğunu görüyorum. Yine yoğunluklu olarak LTC'de, Dogecoin'de ve EOS, XLM gibi coinlerde yoğun olarak yeşillik var. Yani güzel yükselişler yaşanmış. Aynı şekilde Ethereum biliyorsunuz ki yeniden dün bir rekor kırdı. 3500 doları da aştı neredeyse. Ve Bitcoin'de de dün biraz düşüş yaşanmıştı. Hatta birçok altcoin'de böyle hızlı bir şekilde bir iniş yaşandı aslında. Ve tabii ki de ben yine dünkü videomda da söylemiştim arkadaşlar. Ben bunu yine bir fırsat olarak görüyorum. Tamam, altcoin sepetimizde verdik. Tutmadı, düşmedi dedim. Ama ne yaptık? Bakın mesela altcoin sepetimizi şöyle sizlere göstereyim hemen. Şöyle bunu verdikten sonraki sabahısı bir düşüş yaşandı. Ama çok da güzel düşüşten de alttan toplayacağımı dünkü videomda da söyledim. Arkadaşlar şu anda dedim hani verdiğim coinler biraz düştü. Alttan ben yine toplamaya devam ediyorum. Ben bunu yine bir fırsat olarak görüyorum diye sizlere söylemiştim. Ve öyle de oldu. Bugün gerçekten de çoğu coin'de yükselişler geldi. Zaten EPS favorimiz, yani EPS coin'i bilenleriniz bilir eğer aranızda yatırım yapmış olan varsa. Gerçekten de çok güzel kazançlar elde ettik. Dediğim gibi burada açgözlü olmamanız şartıyla istediğiniz seviyeden çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çok da güzel kazançlar bıraktı gerçekten. Hızlı bir şekilde coinmarketcap.com'a gelmek istiyorum. Şöyle sıralamaya baktığımda arkadaşlar Bitcoin'deki paranın 1 trilyon 62 milyar dolar olduğunu görmekteyim. Ethereum yine aynı şekilde 387 milyar. Binance Coin'in ise 100 milyar dolara yaklaşmış ve Dogecoin yine 4. sırada 83 milyar dolar tüm değeriyle 4. sıraya kadar yerleşti. Gerçekten de arkadaşlar bunda size dikkat etmeniz gereken konuları şu an videonun ilerleyen dakikalarında sizlere söyleyeceğim. Ve tabii ki de şöyle bir de altcoin market cap'ime bakmak istiyorum. Altcoin market cap'teki paranın toplamına bakmak istiyorum. Şöyle paraya baktığımda arkadaşlar 1 trilyon 212 milyar dolarda olduğunu görüyorum. Bu da çok güzel bir seviyede. Şöyle hızlı bir şekilde de Bitcoin'in dominansına bakmak istiyorum. Bitcoin'in dominansına baktığımda da Bitcoin'in dominansı da gayet güzel. 46.89 seviyelerinde gidip geliyor. Bu da bizim için gayet uygun. Yani zaten gün aralığına baktığımda da 45.82'ye kadar gerilemiş. Hatta Gerçekten de bundan birkaç gün önce 50 seviyelerine gidip gelirken orada güzel bir beddua ettik. Herhalde bu beddua yine tutmuş gibi düşmeye tüm hızıyla devam ediyor. Umarız ki daha da çok düşer. Ve altcoin'lerdeki artık şu sert yükselişler, bir günde 3 katı 4 katı yükselişleri umarım görürüz arkadaşlar. Ve hemen Dogecoin'imin analizine başlamak istiyorum arkadaşlar. Şu anda baktığımda tüm zamanların zirvesi olarak 69 sente, neredeyse 70 sente kadar çıktı. Ve şu anki destek noktalarına baktığımda da şu anki değeri 60 sentlerde ve şurada 67 sentte bir direnç seviyesi var arkadaşlar. Aynı şekilde 58 sentte de bir destek noktası var ve eğer o destek noktasını kırarsa aşağıda 41 ve 38 sentlerde aynı şekilde iki tane destek noktası var. 41 sentin altına düşeceğini çok düşünmüyorum. Hani onu da bir şarta bağlıyorum. Onu da yine ilerleyen dakikalarda açıklayacağım arkadaşlar. Şöyle Elon Musk'ın da tweetini göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki burada da göstermişti. James Bond uyandırdı. 8 Mayıs, yani yine bu 8 Mayıs gününü yine 1 dolar hedefli. Herkes biliyorsunuz ki Twitter'da da şu anda Dogecoin gündemde, Türkiye gündeminde de çok oturuyor ve yatırımcısı da çok fazla. Umarım ki arkadaşlar yüksekten almıyorsunuzdur. Gerçekten de yani böyle çok hızlı yükselen coinlerin eninde sonunda çok sert düşeceği aşikardır. Yani bunun nedenlerinden, en büyük nedenlerinden bir tanesi de şöyle baktığımda dünya üzerinde en fazla Doge'ye sahip cüzdan 1.4 milyar değerinde Dogecoin satın almış ve bunun tarihine de baktığımızda da arkadaşlar 4 Şubat 2021'de. Dogecoin'e şöyle 4 Şubat 2021'den baktığımızda ne kadar değerlendi? Hemen hemen neredeyse arkadaşlar bir 50 katını geçtiğini söylemek isterim sizlere. 50 katı neredeyse bir yükseliş yaşadı Dogecoin 2 Şubat'tan bu yana. Çünkü o zaman daha 1-2 sentler civarındaydı. Tam net olarak eğer hatırlıyorsam, yanılmıyorsam eğer. Yani neredeyse 50 katı. Yani adamın 1 milyar doları 50 milyar dolara kadar çıktı arkadaşlar. Yani servetine 50 kat servet kattı. Ve tabii ki bunun büyük bir dezavantajı var. Eğer yani şimdi milleti böyle 8 Mayıs 8 Mayıs deyip bunu pamplatıyorlar. Yani bu adam bu coinleri bir satışa koyduğu an arkadaşlar Dogecoin yerle bir olur. Yani öyle bir düşüş yaşar ki şöyle %50'lere varan bir düşüş yaşar ve buna bağlı olarak insanlar da panik satışı yapar. Yani bir o kadar da milyarlarca dolar da oradan o kadar satış yapılır. Bu yüzden çok riskli olarak görüyorum. Ben o yüzden bu coin'e girmiyorum arkadaşlar. Sizlerin de tabii kendi, tamamen sizin de kendi düşünceniz. Eğer girmek isterseniz ben burada hiçbir şey diyemem. Tamamen kendi kararınız. Ben burada kendimin neden girmediğini sizlere açıklıyorum. Zaten şöyle de Cointelegraph.com'a geldiğimde de Dogecoin'in blockchain'inde gerçek kullanıcılar ve üzerinde geliştirme yapan geliştiriciler yok. Yani Dogecoin'in hani bir geliştiricisi gelecekte şöyle bir teknolojiyiz biz, işte şunları şöyle vaat ediyoruz. Blockchain sitemizde şöyle şunlar olacak gibi hiçbir şey yok. Yani sadece şaka üzerine, zaten Google'a da yazınca şaka üzerine kurulmuş Elon Musk'ın favori coinlerinden bir tanesi. Elon Musk da tabii ki bunu yani vaat ediyor. Yok Mars'ta yaşam bulursam ben insanların hizmetinde Mars'taki yaşamda Dogecoin'i kullandıracağım falan diyor. Yani biz Mars'ta yaşamı bulana, orada şey bulana kim bilir kaç yüzyıl geçer. Ya tabii ki bu böyle benim kendi düşüncem ama Yani gelişmeleri de aynı şekilde izliyoruz arkadaşlar. Ve Dogecoin'in blockchain'de de gerçek kullanıcılar ve üzerinde geliştirme yapan geliştiriciler yok dedik. Ve şöyle aşağı indiğimde de hani Amerika'da güzel, yani böyle bu kripto paralarla ilgili bilgili bir insana soruyorlar arkadaşlar. Yorumculara göre programın yayınlandığı gün Dogecoin'in yükselişine son noktayı koyabilir diyor. Yani 8 Mayıs'ı son nokta olarak düşünüyorlar. Ve 20 Nisan'da da bir Dogecoin günü yine ilan edilmişti. Belki bunu da bilenleriniz bilir arkadaşlar. Bununla ilgili videolarda daha önce paylaşmıştım. Ve tabii ki o 20 Nisan günü öyle çok da sert bir yükseliş gelmedi. Hatta tam tersi ondan bir iki gün sonra çok sert düşüş geldi. Neredeyse 20 sente kadar inmişti. Yani burada 40 sentten 45 sentten alanlar zaten YouTube yorumunun altına da yapmışlardı. İşte aldık, şöyle oldu, düştü, orada uyarmıştım arkadaşlar. Tabii ki de bu sefer de yine öyle olacak diye bir şey yok. Tam tersi yükselebilir. Yani burada çelişkili durumlar da olabilir. İçinde insanlar hani 20 biz Nisan'da yatırdık yükselmedi, 8 Mayıs'ta da yükselmez mantığıyla gidip ama bu sefer ters mantık yapıp coin'i 1 dolara da geçirtebilirler. Yani bu ihtimal de var. Yani ihtimal fazla ama benim dediğim gibi yani ben bu balinalar yüzünden, yani diyorum ya şu anda şu en büyüğü, yani bunun gibi 12 tane var. Adamların milyonlarca dolar yatırmış oldukları cüzdanlar var. Bu yüzden çok riskli olarak görüyorum. Bu yüzden ben kendim yatırım yapmıyorum arkadaşlar. Zaten şöyle Binance.com'a geldiğinde şöyle ekranı da küçültmek istiyorum. Şöyle baktığımda 24 saatlik hacim dolar cinsinden 11 milyar 325 milyon dolar bir para var. Yani bu dün 16-17 milyar dolara kadar çıkmıştı. Ondan sonra böyle yeniden para girişler olmaya başladı. Hani dün o kadar 5 milyar dolardaki para çıkmasına rağmen 24 saatte bir düşüş yaşanmadı. Aslında bir geri geldi ama sonradan geri hızlı bir şekilde bu sabah baktığımda yeniden bir rekor kırdı. Dediğim gibi arkadaşlar gelişmeler bu şekilde yani. En önemli dikkat edeceğiniz Dogecoin'de nokta bu balinalar. Yani şansınızı alırsınız, tamam yükselir, kar edersiniz. Eğer kar etseniz de bunu satın arkadaşlar. Karınızı realize edin. Çünkü altyapısı olmayan, gelecek vaat etmeyen bir coin'den bahsediyoruz. Şaka üzerine kurulmuş bir coin'den bahsediyoruz. Sadece bir kişinin tweetine bağlı olan bir coin'den bahsediyoruz. Yani riskler böyle çok büyük bir risk olarak görüyorum ben. Yani şahsen yatırım yapmak isteyenler bile çok az miktarlarda yatırsın. Yani 10 bin lira varsa 1000 lira, hani gözün görmeyeceği kadar diye tavsiye ederim. Yani aynı şekilde ben geçmiş dönemlerde yatırdım tabii. Ama çok az bir miktarda yaptım. Cüzi miktarda çok uzun süreli bekletiyordum. Hani unutacağım, çok ciddi bir yükseliş yaşayınca ben oradan çıkmıştım. Yani eğer sizin de şu anda geçmiş dönemde yatırım varsa şu anda zaten eğer bundan zaten 4-5 aydır bekletenler gerçekten de şu anda zengin oldu arkadaşlar. Yani çok ciddi bir yükseliş yaşadı. Neredeyse yılbaşından bu yana yani şöyle bir hesaplamda neredeyse 70-80 katından bahsediyoruz. Bu da çok büyük bir rakam. Dediğim gibi dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ha bundan 2-3 ay önce olsa zaten çok küçük değerdi. Hani 1000 lira atsan köşeye Tamam eyvallah dersin ama şu an 70 sente kadar çıkmış. Yani bunun 2 dolar olması demek, 2 dolar biraz zor zaten. Yani Ethereum'a neredeyse yetişiyor. Yani ikinci sırayı, üçüncü sırayı Dogecoin alıyor. Yani bu da imkansız. Çünkü o diğer coinlerin gerçekten altyapıları, blockchain yapıları, destekçileri, geliştiricileri çok iyiler. Hani ekipler çok iyi çalışıyorlar coinleri bir yere getirmek için. Ama böyle bir şaka coin'in hani 1 dolara varabilir ama 1 dolardan sonrası büyük ihtimal gitmeye de bilir. Tam olarak bu kendi kişisel düşüncemdir. Dediğim gibi arkadaşlar, videom bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Akşam da yine aynı şekilde ikinci video olarak analiz gelecek. İstediğiniz coinlerin analizini de yine aşağıya yorum yapın. Onlarla ilgili de ben yine analizlerimi elimden geldiği kadar yapmaya çalışırım. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar.